Hmm. Ay. Anne. Evet kızım. Ben bu oyuncaktan sıkıldım. Başka oyuncak istiyorum. E kızım bak e, kaykay aldık sana ya yeni dün. Ee. Hmm, bak şurada hayvan figürlü prenses oyuncaklar var. Hatta gel. Bak beraber oynayalım. Tavşancık. Hmm, galiba bu bir mamut. Ayıcık. Ve çok tatlı bir prenses. Hayır, hiçbirini istemiyorum. Hepsinden çok sıkıldım. Of. Ama hayatım bak sana yeni akülü araba da aldık. İki kere bindin sonra binmedin. Ondan da sıkıldım. Bana ne? Ben bu sefer tren istiyorum. Ee, tamam hayatım, onu da alırız. Şimdilik bunlarla oyna, olur mu? Ee, ee. Bana ne? Bana ne? Ben tren istiyorum. O kadar ve şimdi istiyorum. Hayatım şimdi sana treni nereden bulayım? Bul işte. Tamam tamam. Ah, ah, Seda'yı arayayım. O bana yardım eder. Ben tren istiyorum. O kadar. Hı. Hı. Hmm. <laughs> Bir taş, iki taş, üç taş ve dört taş. <laughs> Orada biri var. Merhaba. Merhaba. Ne yapıyorsun burada? Oyun oynuyorum. E, ama burada oyuncak yok ki. Bunlar taş. Çünkü benim oyuncağım yok. Hı?
Barbie, merhaba. Çok zor da olsa treni buldum. Nedir bu acelen? Chelsea'nin doğum gününü mü kaçırdık?
Ay yok yok tatlım, doğum günü falan değil. Sabahtan beri tutturdu ben tren istiyorum diye. O yüzden.
E Barbie, burada bir sürü oyuncak var.
Ay evet evet öyle öyle. Ama sıkılmış işte hepsinden bu çocuk. Ne yapsın? <laughs>
Barbie ne demek ne yapsın? Elindekilerle mutlu olsun. Her istediğinde bir şey alırsan bunun sonu gelmez.
Ay evet Seda, sonu yok. Onu alıyorum, ertesi gün başka bir şey diye tutturuyor. E almayınca da üzülüyor, ağlıyor, bağırıyor, çağırıyor. Ne yapayım?
Çünkü başka türlüsünü bilmiyor Barbie. Bizim ona bunu öğretmemiz gerekiyor.
Yani Seda, e, ben bunu böyle bir şey nasıl öğretebilirim ki ona?
Barbie, Chelsea'nin hiç arkadaşı var mı?
Aa, şey, e, hayır tatlım maalesef. E, çünkü benim etrafımda başka çocuk <laughs> olmadığı için yok.
Hmm, tamam, sorun anlaşıldı. Chelsea'nin bir arkadaşı olsa, bu oyuncaklarla beraber oynasalar, nasıl hayal güçleri gelişir, maceradan maceraya koşarlar.
E, nasıl yani tatlım, ben anlamadım. Şimdi arkadaş olsa yeni oyuncak almayacak mıyız?
Barbie'cim bu kadar sık olmaz. Bir oyuncak, bir çocuk, bir hayal gücü. Çok çocuk, oyuncak, çok hayal gücü.
Aa, denklemi şimdi anladım. Aslında onun oyuncağı değil, hayal gücünü beraber geliştirebileceği bir arkadaş lazımmış. Şimdi üç numaralı taş. Hmm, bir, iki, üç. Ah, üç numaralı taşı ittirdim sana. <laughs> Aa, şey, senin oyununu oynamak çok eğlenceli. Ama eğer istersen benim oyuncaklarım var. Onlarla da oynayabiliriz ha? Ee, şey, e, o, olabilir mi böyle bir şey? Tabii ki. Hadi gel. <laughs> Tamam.
Kesinlikle tatlım. Arkadaş çok önemli.
Anneciğim.
Bulmuş bile.
Vay, ne kadar çok oyuncak var burada. Anneciğim, tanıştırmak istiyorum. Bu benim yeni arkadaşım. Evet. Ee, şey, ben onun ismini sormadım. Senin ismin ne? Ee, şey, benim adım Tom efendim. Tanıştığıma memnun oldum. Ay, çok da kibarmış Seda. <laughs> Ben de memnun oldum.
Evet.
Anneciğim, Tom'un hiç oyuncağı yokmuş. O yüzden benimle beraber oynamasını teklif ettim. Harika yapmışsın. <laughs> Tom, bak burada istersen kaykay var. Burada da akülü araba. Bisiklete de binebilirsin. Ee, teşekkür ederim. <laughs>
Chelsea, bak istediğin treni de getirdim.
Evet hayatım, Seda ablan hemen treni getirdi. Aa, tren mi? Ay, ben onu unuttum. Tom, hadi gel binelim. Bu, bu oyuncak diyarına gidecek yolcu kalmasın. Ne? Oyuncak diyarına mı gidiyor? Evet. Haydi bakalım. <laughs> Oley! Sağ taraftaki marshmallow dağlarına dikkat edelim. Marshmallow mu nerede? Orada görmüyor musun? Hı? Ha, hayal gücümden gördüm. <laughs> Haklıymışsın Seda. Oyuncaklı uçan halı sol tarafta. <laughs>
Peki ya senin hayal dünyasına giderken yanına aldığın oyuncağın hangisi? Hayal kurmaktan vazgeçme, olur mu? Görüşürüz.